Sevimli Dostlar.
Sevimli Dostlar dünyasına hoş geldin. Nerede oynamak istersin? Yiyecekler. Sevimli Dostlar manavına hoş geldin. Hangi oyunu oynayalım? Gölgesiyle eşleştirme.
Hangi gölge hangi yiyeceğe ait bulabilir misin? Tekrar dene. Tekrar dene. Marul, çok iyi. Tekrar dene. Brokoli, bravo. Patlıcan, çok iyi gidiyorsun. Başka birini dene. Başka birini dene. Patates, çok iyi gidiyorsun. Başka birini dene. Armut, bravo. Portakal, çok iyi. Tebrik.
Yapabilirim, yapabilirim. Kendi kendime yapabilirim.
Mert, Nil, Şaşkın Ördek ve Unutkan Balık'la macera dolu bir yolculuğa hazır mısın? Sevimli dostların birbirinden eğlenceli ve eğitici oyunları Google Play ve App Store'da seni bekliyor. Hadi şimdi tıkla, indir, oyna.